Oynatmak istediği oyun sahaya yansımaya başladı. Şimdi dominant dedi Jose Mourinho. Şenol Hocam da dominasyondan bahsetti. Hı hı. Dominasyon dediğinde böyle işte rakip ceza sahasından çıkmayacak, boğacaksın, gürültülü bir oyun, seyir... Yok. Klasik bir Jose Mourinho dominasyonu bazen bir İtalyan takımını seyreder gibi, Serie A'dan bir takımı seyreder gibi gerektiğinde birden vites artırıp pozisyona girebilen, oyunu kontrol eden, gereksiz kendini yormayan bir oyun tarzı var Fenerbahçe'nin. Buradaki temel konu şuydu. Zaten buraları Jose Mourinho'nun alanı, burada problem yok ama oyuncular Jose Mourinho istediklerini tam olarak yapamıyordu. Teknik, taktik anlamda bir uyumsuzluk vardı. O e, son üç dört maçtır geride kaldı ve hatta ben şunu söyledim maç öncesi. Fenerbahçe için çok pozitif bakıyorum. Eksiklere rağmen çok pozitif bakıyorum. Bir kompakt takım görüntüsü artık var. Yani ön tarafta kim, arka tarafta kim, o boşluklar. Tabii hala daha çok geliştireceği şey var. Ama genel çerçevede artık bir takım görüntüsü, bir Jose Mourinho'nun takımı görüntüsü ortaya çıkmaya başladı ve normal şartlarda her geçen maç üzerine koyarak ben devam etmesini bekliyorum Fenerbahçe'nin.
Hocam şimdi Anderlecht'e tabii saygı duymak gerekiyor. Belçika yetiştiren ve yarışan e, bir lige sahip, ülkeye sahip ama e, tabii ki Anderlecht'i analiz ettiğimizde Fenerbahçe'nin avantajlarının olduğunu biliyorduk ki goller de böyle geldi ama bugünkü oyuna bakarsak da sanki o iki kadro arasındaki farkı çok ciddi, net şekilde gördüğümüz bir maç oldu bence.
Yani şimdi doğrusunu söylemek gerekirse Anderlecht takımı benim beklentimin çok altında kaldı. Ama
Bu iyi bir şey. <laughs>
ama şimdi buna Fenerbahçe ne kadar müsaade etti? Şimdi bu anla, bu açıdan bakarsak Fenerbahçe bence her hattıyla rakibinden çok üstündü. Bir ara gelir gibi oldular.
Birinci golden sonra, bir sıfırdan sonra.
Evet, özellikle sol taraftan.
on ile yirmi, yirminci dakikalar arasında bir kontrolü aldı Anderlecht.
E, evet. Orada da yani skoru korumak içgüdüsüyle biraz kapandılar. Ama buna rağmen e, çok bariz bir e, pozisyon vermediler. Şimdi maçın geneline bakarsak tabii ki.
Bir virgül koyalım. Dušan Tadic sevgili Doruk'un yanında süper flaş'ta.
İyi yayınlar. Mücadelenin ardından sıcağı sıcağına Dušan Tadic yanımızda. Tebrik ederiz öncelikle. Bugün inanılmaz bir performans. E, golünü de attı. Neler söylemek ister?
Congratulations, unbelievable performance today. You also scored a goal, so what would you like to say?
Thank you very much. Uh, yes, I think was good, uh, good performance from all team. Uh, I think we did.
Teşekkür ediyorum. Bence bütün takım olarak çok iyi bir performans sergiledik bugün. Her şeyi birlikte yaptık, birlikte atak yaptık, birlikte defans yaptık ki bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün e, ilk maçı e, tamamladık. Anderlecht zorlu bir takım. Şimdi bir sonraki maça odaklanmamız gerekiyor. Bu şekilde devam edeceğiz.
Bu maçın öncesinde kendisinin dokuz gol on üç asisti vardı ve e, golünü de attı biraz önce söylediğim gibi. Her sezon üzerine koyan bir e, Dušan Tadić var. E, yıllar geçiyor ama Dušan Tadić'in klasından bir şey kaybetmiyor kendisi. Neler söylemek ister?
So before this match you had nine goals and thirteen.
I think you steal me two assists. I think I have nine goals and fifteen assists. <laughs> But okay, no problem. Uh, no, I think uh, this is uh, because of team, you know. Team uh, bring you in situation that you can make difference, and then uh, that's it, you know. And you need to be consistent in your work, uh, in everything, and that's
İyi bir maç seyrettik. Mutluyuz. Avrupa kapısını araladık. Golcülerimizle güldük. Dzeko'suydu, El Nesiri'siydi, Tadic'iydi, Freddy'ydi, Amrabat'ıydı. Herkes iyi performans sergiledi. Hatta genç yetenek Yusuf bizim yüzümüzü güldürdü. Müthiş oynadı. Bastı, baskılı, öne doğru soğukkanlılığıyla yaşına rağmen müthiş bir şekilde soğukkanlı rakibe karşı cevap verdi. El Nesiri'nin golü enfesti. Böyle seyret seyret doyamazsın. Penaltı noktasından gerisinden füze atar gibi böyle bir kafa vuruşu fasulü yok. Yani bize kendini her geçen gün hayran bırakıyor. Eleştirenlere takır takır cevabını kapak şeklinde cevap veriyor. Avrupa'da Fenerbahçe başarılı görüyorsunuz. Oradaki hakemler daha farklı. Her şeye zart zurt düdük çalmıyor. Ülkemizde ne kadar böyle alengelli, calengelli maçlar olsa da orada durum farklı. Fenerbahçe çıktı, topunu oynadı. Adam akıllı. Skorunu aldı. Sonra geri yaslandı gibi göründü. Sonra doğru yaslansa da skor almasını bildi. Bundan sonra da gidip ne yapacağız orada? Yine skor alıp sonraki önümüzdeki maça bakacağız. Peki ondan sonra ne olur? Karşımıza kim çıkabilir? Ya Rangers ya Olympiakos. Olympiakos'u istemem. Genelde bize ters düşüyor ama çıkarsa da yapacak bir şey yok. Bundan sonra önümüze kim gelirse gelsin elemek zorundayız. Gördünüz bugün de yani mücadelemiz çok iyiydi. En-Nesyri olsun, Dzeko olsun. Bak Dzeko o yaşına rağmen defansa yardım etti. İleriye gitti, geldi. Sonradan girenler biraz düşüş yaşadık ama genel takımın performansı güzeldi. Mesela Kostić olsun çok iyi ortalar açtı. Yusuf olsun az önce belirttiğimiz gibi genç yaşına rağmen çok tecrübeli bir şekilde oynadı. Resmen hani yıllardır oynuyormuş gibi Fenerbahçe'nin içinde. Kaleci olsun seksen beşlerde olması lazım. Müthiş bir top çıkarttı. yüzde yüzlük pozisyon. Belki de o top gol olsa hani Tur atlama riske girebilecek bir şekildeydi. Onun için onu kurtarması da bir enfes bir şeydi bizim için. Bundan sonra da bakacağız işte önümüzde neler çıkacak. Fenerbahçe adım adım gidecek. Ligde de Ligde de Kasımpaşa ile içeride oynayacağız. Bu bizim için moral, motivasyon için çok iyi oldu. Ligde de onu yenip Galatasaray maçını beklemeye koyulacağız. Onların puan kaybetmesi, Rize'de puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Herkes iyi, her şey, herkes mutlu. Bu şekildeydi yani yorumlar. Havalar kötü gitse de Fenerbahçe'miz iyi gidiyor. Soğuğu, rüzgarı, kasırgayı arkamıza aldık. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonluk yolunda ve Avrupa'da iyi işler yapmayı düşünüyoruz. O yolda hızlı bir şekilde koşuyoruz. Durumlar bu şekildeydi. Yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizlerin de desteklerini bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Esenle kalın.